Merhaba arkadaşlar, bu haftaki konuğumuz bir harika. Kendisi anlatılmaz yaşanır Mercedes E300 Cabriolet. Vallahi bu ara çok şanslıyım. Geçtiğimiz haftalarda da bir Mercedes E300 Coupe test etmiştim, kırmızı. O muhtemelen yayına girecek zaten kabriyoleyi yayınlayana kadar. İkisi de çok muhteşem araçlar. Birbirlerine çok benziyorlar ama tabii ki kabriyolenin bu üzeri açılıyor olması apayrı bir sürüş keyfi size sunuyor. Mıknatıs gibi bir kere gözleri üzerinize çekiyor yani. Bir bakan bir daha bakıyor. Araç o kadar havalı ki. Zaten teknik donanımları, işte teknolojisi, onlar da gayet üst seviye ama malzeme kalitesi ve lüksü gerçekten bu araçta hissediyorsunuz. Yani Mercedes'in böyle lüks ve premium bir marka olduğunu kabriyolede sonuna kadar hissediyorsunuz. Tamamen konfor odaklı, keyif odaklı bir araç. İsterdim ki benim olsun. Şimdiden ayrılık günü yaklaştıkça içime bir böyle <laughs> ukde düşüyor. Ayrılmak da istemiyorum hiç. Bu arada kediler de çok sevdi arkadaşlar. Yani şu park ettiğimden beri içine girecekler <laughs> diye ödüm kopuyor. Sağdan soldan her yerden bir kedi saldırısına uğradık. Tabii oğlum Kaan da çok beğendi. Çocuğa Vito testi yaptı. Kabriyoleyi görünce kendinden geçti. Yani dediğim gibi meraklısı çok fazla. Sürüş keyfi çok güzel. Tasarımı, görüntüsü, içi, dışı, her şeyi albenisi. Ben kabriyoleyi beğendim. Aracımız AMG tasarımına sahip. Ön ızgarası krom detaylı ve siyah. Önde de güzel yıldız logomuz var. Yine burada da Mercedes-Benz yazılı güzel şık bir logomuz var. Beyaz renkte aracımıza çok yakışmış. Özellikle bordo tente ile bir araya gelince gerçekten muazzam gözüküyor. Böyle incimsi bir görüntüsü de var. Parlak kendinden. Beyaz renkleri çok sevmem normalde ama kabriyoleye kesinlikle çok iyi uyum sağlamış ve göze çok hoş gözüküyor. Bu arada yani hani böyle üstü açık araba, spor araba deyince biraz böyle dar ve küçük olduğunu düşünüyoruz ilk etapta ama bu bir E serisi arkadaşlar. İçi de bir o kadar ferah ve rahat. Size bir bagajını göstermek istiyorum. Hey, burada da ses sistemi var bu arada. Çok havalı. Bagaja dediğim gibi şöyle geçiyoruz. Tabii ister istemez tentede bir yer kapladığı için bagajımız diğer modellere göre biraz daha kısıtlı. Ama yine de ne kadar dar olsa da geriye doğru muazzam bir alan var. Belki çok yüksek, daha geniş eşyaları taşımakta zorlanabilirsiniz ama şöyle göstereyim.
Bir karıştan fazla bir mesafe var ve ileriye doğru bayağı bir gidiyor. Derin. O yüzden yine valizleri yatırıp arkaya doğru gayet de itilebilir. Yine yanlarda da bir file cep. Koltukları da isterseniz arka koltukları indirebiliyorsunuz buradaki şeylerden. Hatta ben şöyle bir bakın bu şekilde indirip bagaj hacmini de arttırabiliyorsunuz. Cabriolet bir anda aile aracına döndü sanki. İkisini de indirsem. Yok, ikisini indirmeyeyim arkadaşlar. Burada çocuğum otursun. İndirdiğimde şöyle bu tarafı da eşyaları rahatlıkla yerleştireyim. Oldu yani. Ben şahsen Ayça'nın arabaları olarak bunu ailece kullanabilirim. Tabii alabilsem çok güzel <laughs> olurdu. Özetle bagajla ilgili söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Hadi gelin şöyle bir içine de bakalım. Böyle işte üstü açık araç tanıtınca, 40 yılın başı Türkiye şartlarında bulunca tepeden de kuş bakışı da aracımızı inceleyebiliyoruz. Tabi böyle beyaz bir aracın içinin de bej rengi olması acayip muazzam olmuş. Zaten dediğim gibi oldukça geniş. Beyazlık da ferahlık katıyor içeriye haliyle. Ön kısım da çok güzel. Şu ahşap detaylara bakar mısınız? Şu ön konsol tamamıyla zaten klimaları, krom detayları, piyano black detayları geçiyorum. Yani ahşap malzeme, işte ses sisteminin bile ve üst düzey ses sistemi de var. Çok hoş ya. Göze hitap ediyor. Biliyor musunuz, ben küçükken böyle Mercedes'lerden çok hoşlanmazdım. Bana böyle daha köşeli, daha hatlı, biraz daha yaşlı arabası gelirdi. Ama son yıllarda bana göre evrim geçirdi. Hem iç hem dış görünümlerinde çok seviyorum Mercedes'leri. Arkada iki kişilik zaten. Ortada işte burada içecek koyma yerleri de var. Kendileri yine otomatik olarak camlarını açıp kapayabiliyorlar. Arkaya geçmek de gayet basit. Şu şekilde. Tatam. Hiç yorulmadan geçebiliyorsunuz. Bu şekilde de yine kapattığınızda ön koltuk kendi kendine otomatik yerini buluyor. Yani ister istemez bu spor bir araç. Tabii ki içerisi bildiğimiz o modeller gibi, diğer E serileri gibi diz mesafesi, baş mesafesi rahat olmayacaktır. Ama muadillerine göre ve bir spor araca bindiğinizde düşündüğünüzde arkada da iki yolcu gayet güzel seyahat edebiliyor. Üstelik bu koltuk bayağı geride, onu söyleyeyim. İki koltuk arasında da zaten şey farkı var. Buradan da anlaşılıyordur. Ortada ciddi bir şaft tüneli var. <laughs> Muazzam yükseklikte. Bu da olmasaymış bence harika olurmuş. Dediğim gibi içeceklerimizi buraya koyuyoruz. İstersek Çocuk koltuğu bile yerleştirebiliyoruz. İzofixleri de var koltukların. Burada da saklama alanı olarak şurada işte tabletinizi, kitabınızı koyabileceğiniz bir alan var. Yine şu yanlarda da ufak tefek bir eşyalarınızı koyabileceğiniz bir yer düşünmüşler. Açık renk döşeme olunca haliyle biraz da çabuk kirleniyor. Artık gülü seven dikenine katlanır diyeceğim. Gördüğünüz gibi ses sistemini burada da yine koltuk başlarında görebiliyoruz. Arka ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Yine ses sistemi burada da mevcut. İnerken de bu şekilde koltuğumuzu indirmemiz yeterli. Kolaylıkla, hele ki üstü açıksa tabii çıkabiliyoruz. Bu arada arkada iki tane de havalandırma girişi olduğunu söylemeyi de unutmayalım. Koltuklarımızın dokusunu ve rahatlığını da ayrıca sürücü koltuğunda sizlere bahsedeceğim. Sürüş koltuğuna geçtik. Vallahi arabayı kullanmadan bile keyif verici. Düşünsenize bir sahil kenarında park ettiğinizi, aracın içinden çıkmak bile istemezsiniz. Takılın öyle. Üstü açıkken harika. Ama biz aracı çalıştıralım yine de. Şöyle anahtarsız çalışma özelliği var tabii ki. Size tentenin kapanışını göstermek istiyorum be. Şöyle. Trafikteyken de çok rahat bir şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Şöyle baş mesafemin de ne kadar iyi olduğunu buradan herhalde, umarım açı alıyordur, anlayabilirsiniz. Hemen açalım. Hava güzelken üstü kapalı kalmasın. <laughs> Açıl susam açıl. Ay bir harika. Güneş de var. Vallahi süper arkadaşlar. Muazzam, yaptığım en keyifli çekimlerden biri oldu bu. Kendi camları bakın otomatik olarak kapanıyor. Muhtemelen seyir halindeyken biraz daha güvenlik sebepli olabilir. İşte rüzgar vesaire girmesin diye olabilir. Yine buradaki düğme ile aynı anda dört camı da açabiliyoruz. Daha düşük hızlarda tabii ki daha keyifli böyle kullanmak. Ama diyelim ki yolda biraz rüzgar var. O zaman bakın arkadan şöyle çıkan rüzgarlığımızla da yine arkadan gelecek rüzgarları bertaraf etmiş oluyor Mercedes. Ve bir de arkadaşlar dedim ya koltuklar. Zaten Mercedes'in şu elektrikli koltuklarını çok seviyorum. Hani buradan her şeyi kumanda edebiliyoruz. Hem ısıtmalı hem havalandırmalı. Bir de düşünmüş bizi sağ olsun kabriyole. Biz üşümeyelim diye baş açıkken şuradan da ısı verdiği için sağ olsun.
Aracımız böyle üstü açıkken de rahatlıkla kullanabiliyoruz. Boynumuz falan tutulmasın diye sıcak hava üflüyor bize. Vallahi güzel Mercedes ya. Düşünüyorsun sen bizi. Sen konforumuzu düşünüyorsun. Her şey muazzam. Mutluyuz. Koltuklar dediğim gibi muazzam. Bir de şurada bu bildiğiniz dijital ekran zaten daha önceki anlattığım Mercedes'lerde de sıkça değindiğim hem sürüş gösterge paneli hem multimedya bir arada. Çok seviyorum bu akıllı ekranı. Şurada konfor kısmı var. Koltuk kinetiği de var. Hem ısıtma dengesini hem de böyle kinetik hafif bir size masaj da yapıyor, rahatlatıcı. O detayları da güzel. Bir de bu ekranın arkadaşlar şeyi var. Arttırılmış gerçeklik dediği bir özelliği var. Trafik ışıklarına yaklaştığınızda hani bazen göremezsiniz ya ışıkları. Size gösteriyor ekran önünüzdeki kısmı. Otomatik olarak araç durduğunda acayip pratik ve hayat kolaylaştırıcı oluyor. Bu ahşap kalitesini de, rengini de, tasarımını da çok beğendim. Zaten bu yine multimedyayı kontrol etmek için şu dokunmatik ekran, ister üstten kendine dokunarak, ister buradan, istersek de bu güzel direksiyondan ki çok hassas, tuşlu olmayan sezgisel bir direksiyonu var. Sadece parmaklarınızı hafifçe üzerinde gezdirmeniz çalışması için yeterli. Bu ekranları kontrol edebiliyorsunuz, kişiselleştirebiliyorsunuz. Yine direksiyonun tasarımı da çok güzel. Yine E-Coupe ile aynı direksiyona sahip. Görsel olarak gayet başarılı. Kalitesi muazzam. Boyut olarak da, renk olarak da yine beğendim. Ayrıca hiç beğenmediğim bir şey yok mu diyeceksiniz bu araçta. Yok valla. Yani ne söyleyeyim bilemedim. Ha, belki görüş açılarını söyleyebiliriz diyeceğim ama tabii ki biraz arkası basık bir model olması haliyle şu dönerken sağ arka köşeyi görmekte biraz zorlanıyorum. Sağa doğru böyle dönüşlerde. Ama park ederken vesaire zaten geri görüş kamerası var. 360 derece tepeden görünüşü var. Hiçbir sorun olmuyor. Teknoloji yardım ediyor. Kör nokta uyarı sistemleri, şeritte kalma vesaire zaten sürüşte de değineceğim. Onun dışında bir de yine sürüşte değinecektim aslında, yalıtım. Üstü açılıp kapanan bir mekanizma olduğu için haliyle biraz daha yüksek hızlarda içeriye normal bir araca göre ses alıyor. Ama bu da normal, yani sonuçta bu araç bir kabriyole. <laughs> Üstü açık ağırlıklı kullanabileceğiniz bir araç. O yüzden ona da bir yorum getiremiyorum hani olumsuz anlamda. Özetle arkadaşlar söyleyeceklerim bunlar. Bence artık sürüşe geçelim. Evet arkadaşlar, yola da çıktık böyle. 50 kilometre hızlarında üstü açık bir çekim deneyimi. Umarım sesim, görüntüm güzel bir şekilde çıkar. İlk defa üstü açık araba çekimi yapıyorum. Ve gayet güzel. Ya bu kabriyole olayı tamamen konforla alakalı. Rahatına düşkünler, keyfine düşkünler için. Hele böyle manzaralı, rahat bir yerde yaşıyorsanız, sahilde, tatil yerlerinde, daha sıcak iklimlerde birebir. Ama Şu an yani hava gerçekten serin. Ama yani 13 derece. Benim koltuk ısıtmam o kadar şahane ki ikinci kademeye düşürdüm. İnanılmaz sıcak tutuyor belimi, sırtımı. Ve yine şu üfleme kısmı da muazzam. Hiç üşümüyorum. Camlar da yüksek, yani camlar da kapalı olunca gayet iyi koruyor. Yağmur yağmadığı sürece, ıslanmadığınız sürece istediğiniz gibi üstü açık gidebilirsiniz. Bir de çok yüksek hızlarda aracı kullanmadığınız takdirde. Test aracım 2 litre benzinli, turbo benzinli bir motora sahip. Oldukça performanslı 258 beygir gücünde. Bu güce Mercedes'in EQ Boost adını verdiği elektrikli ünitesi de destek veriyor. Onun gücü de 14 beygir ama anlık olarak destekliyor. O yüzden sadece benzinli motorun beygirini katalog verilerinde paylaşıyorlar. Ve yine bu aracın 370 Newton gibi güçlü bir torku var. Yine elektrikli motorun da anlık olarak 150 Newtonmetreye kadar çıkan tork desteğini de zaman zaman alıyor. Bu da ne işe yarıyor? Hem kullandığınız bu seri ve güzel aracın daha da hızlı ivmelenmesine, daha atak olmasına, hem de bu ataklığı yaparken aslında bir bakıma benzinden de tasarruf etmesine yardımcı oluyor. Çünkü araç ihtiyacı olan o desteği benzinli motordan anlık olarak sağlamış oluyor. Tabii kendi kendine de şarj ediyor. Siz frene bastıkça o sistemi, bataryasını, elektrikli motorun güç aldığı bataryayı da şarj ediyor. Bu arada maksimum 250 km saat hıza da ulaşıyor ki zaten bu hızları görmemiz çok da mümkün değil. Piste çıkacaksanız okey ama normal trafikte olsun, otobanda olsun sakın ha fazla hız yapmıyoruz. Onun dışında da 0-100 km hızlanmasını 6.6 saniye gibi çok kısa bir zamanda gerçekleştiriyor. Gelelim. Oo, bakın kamyonlar şeyler geçti. Biraz havam kirlendi. Biraz daha şöyle yeşile doğru sürelim. Şöyle yakıt tüketimine de bir bakacak olursak. Şurada bilgi ekranında olması lazım. Zaten 2 litre gibi hani böyle performansı güçlü bir motoru kullanıyorsunuz. Artık gülü seven dikenine katlanır. Ne motorlu taşıt vergisi ne benzin tüketimi, bunlara takılmamak lazım. Böyle keyifli bir otomobilde. Yalnız bu aracın Tata Sport ve Sport Plus modu var. Bilmem sesi duyuyor musunuz? Wow! Wow, wow, wow! Çok güzel. Ama biz yine Konfora, hatta ekoya alalım da sakin <laughs> sakin gidelim. Fazla heyecana gerek yok. Ama aracın güçlü olduğunu biliyorsunuz. Kullandığınız aracın ve ihtiyacınız olduğunda da kolay bir şekilde hemen sürüş modundan değiştirebilirsiniz. Zaten güvenlik asistanları da son derece gelişmiş. Şerit takipten kör nokta uyarı sistemine, işte ani frenden son derece hassas sensörlerine kadar her noktayı düşünmüşler. Park etmek çok kolay. 360 derece görsel desteğiyle, geri görüş kamerasıyla son derece net, kaliteli, muazzam. Ama en çok da sürmeyi, gezmeyi, bilmediğim yerleri keşfetmeyi seviyorum. Böyle güzel bir araçla da olunca vallahi hiç durmadan kullanabilsem keşke gittiği yere kadar. O kadar özgür olabilsek. Zaten bu korona şartlarında da iyice insanlar aracını ikinci evi gibi benimsedi. Herkes kendi özel alanında bir şekilde virüse yakalanmadan yaşamına devam etmek istiyor. Bu anlamda da araçlarımız tabii bizim için hayatımızda büyük önem taşıyor. Ve tabii böyle konforlu, rahat, lüks bir araçta da olunca o keyfiniz çok daha fazla katlanıyor. Bu seviyelerde bir bütçeniz olsaydı, bir E serisi alabilecek olsaydınız, E sedan mı, E kabriyole mi yoksa E kupeyi mi alırdınız? Yorumlara bırakın lütfen. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Ben bu aracı anlatırken büyük keyif aldım. Umarım sizin için de öyle olmuştur. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Kanalıma hala abone değilseniz de ne olur abone olun. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.